Allah'ın gönderdiği din bizlerin anlaması ve yaşaması içindir. Allahu Teala göndermiş olduğu kitabı, Kur'an'ı hüdellinnas, insanlara yol göstermesi, rehberlik yapması için göndermiştir. Ama özellikle dini anlatanların bir kısmı çok da dengeli anlatamayabiliyor. Mübalağalarla dinin hükümlerini daha farklı bir şekilde takdim edebiliyorlar. Bediüzzaman Muhakemat isimli eserinde dini doğru anlamanın formüllerini bizlerle paylaşıyor. Bunlardan birisi de mübalağalı anlatımın dine zarar verdiği. Bununla alakalı diyor ki, ey muhatap efendi, bazen bürhanın hizmetini temsil de görüyor. Gerçekten temsillerle hakikatler daha böyle zihne yaklaştırılır ve kolay anlaşılır. Öyleyse bak, nasıl elmas, altın, gümüş, rasas yani kurşun, hadit, demir ilahir her birinin birer kıymet ve hasiyeti mahsusası vardır ve mütehaliftir. Elmasın yeri ayrı, altının yeri ayrı, gümüşün yeri ayrı. Diyelim ki inşaatta demir kullanıyoruz, altın kullanmayız. Öyle de dinin makasıdı kıymet ve edillece mütefavittir. Dinin maksatları kıymet ve delil itibariyle farklı farklıdır. Birinin yeri hayal olsa ötekinin vicdandır, beriki sırrın sırrındadır. Yani dinin bazı meseleleri hayale hitap eder. Yani söz gelimi gayb alemiyle alakalı anlatılanlar gözle gördüğümüz şeyler değil. Hayalen görmeye çalışacağız. Yani diyelim seb'a semavat, yedi sema, yedi semayı bütün haşmetiyle görebilmiş değiliz. Ama hayal etmeye gayret göstereceğiz. Bir kısmı vicdanda. Yani vicdan evet bu böyledir diye tasdik eder. Bir iki sırrın sırrındadır. Sır insanın şuur altının derinliği. Yani insan şuur altının derinliklerinde evet bu böyledir diye tasdik eder. Evet, ticarette bir fels veya 10 para yerinde bir elmas veya bir altını verse nasıl sefahetine hüküm ve tasarruftan haczolunur. Yani 10 kuruşluk bir şey alınacak. Bunun yerine bir elmas veriyor veya altın veriyor. Böyle kimselere sefih denir. Yani aklı kıt. Ve böylelerinin mallarına el konulur. Kendileri kendi mallarında tasarrufta bulunamazlar. Akli melekeleri yeterli değil diye.
Aksi kaziye ile olsa pek yerinde yuha işitecek. Yani diyelim ki en güzelinden bir araba almak istiyor, tutuyor 100 lira vererek bu parayla bu arabayı bana verin. Ona yuha derler. Ve tüccar olmaya bedel hayyal bir maskara, yani hayal aleminde dolaşan bir maskara olduğu gibi, kezalik aynen bunun gibi hakaiki diniyeyi temyiz etmeyen, dinin hakikatlerini birbirinden ayırt etmeyen ve her birisine müstahak olduğu hak ve itibarı vermeyen, yani dinin hakikatlerinin her birinin layık olduğu bir hak ve itibar var. Bunun verilmesi lazım. Ve her hükümde şeriatın sikkesini tanımayan. Diyelim ki şeriatın sikkesi gıybetle alakalı bunun kerih bir iş olduğudur. Ama diyelim adam öldürmekle alakalı bunun haram bir iş olduğudur. Dinde helal var, haram var, vacip var, mekruh var, müfsit var. Bunlar gibi efali mükellefin var. Bunların her birinin kendine göre yeri var. Ya diyelim mevlid. Mevlid farz mıdır, vacip midir, sünnet midir? Hiçbiri. Peki bidat mıdır? Hayır, bidat da değil. Peki nedir? Bediüzzaman mektubatında bunu değerlendirirken bir adeti İslamiyedir diyor. Yani Müslümanların bir adeti. Dolayısıyla mevlidi farz gibi görmek fevkalade yanlıştır. Bidat olarak görmek o da fevkalade yanlıştır. Bu bir adettir, güzel bir adettir, müstahsen bir adet. İsteyen böyle bir adeti yerine getirir, istemeyen de mevlid okumaz veya okutmaz. Hatta o fabrikayı muazzamadaki eczalar her biri mihveri üzerinde hareketine sekte veren gayrimümeyyizler, her biri bir acemi adama benzer ki gayet muntazam ve cesim bir makine içinde küçük ve latif bir çarkı görüyor ki hareket ve vaziyette büyük çarklara nazarı sathisince münasip görünmediğinden makine fenninde behresizliğiyle beraber gururu nefs nazarı sathisini iğfal ile aldatarak ıslah niyetiyle vaz-ı muntazamadan tağyire teşebbüs edip bilmediği halde fabrikayı hercü merç eder, başını yer. Yani bir fabrika hayal edelim. Bu fabrikada irili ufaklı çarklar var. Makine fenninden nasibi olmayan birisi böyle bir fabrikaya girse kendine göre oradaki irili ufaklı çarkların yerlerini değiştirse, küçük çarkın olması gereken yere büyük çarkı yerleştirmek gibi böyle şeyler yapsa o fabrikayı atıl hale getirir, çalışamaz bir hale getirir.
Elhasıl şeriatın her bir hükmünde şari'in bir sikke-i itibarı vardır. Şeriatın her bir hükmünde şeriatın sahibi olan Allah'ın itibar ettiği bir sikke vardır. Şöyle anlayabiliriz. Mesela devletin bastığı para. Darphanede bunlar basılıyor. Bunun üzerine 5 lira sikkesi, mührü vurulmuşsa o 5 liradır. Ama 50 lira mührü vurulmuşsa 50 liradır. 200 lira mührü vurulmuşsa 200 liradır. Darphanedeki verilen hüküm neyse tabiri caizse biz ona itibar ederiz. Benzeri bir şekilde de Allahu Teala herhangi bir meseleyle alakalı mekruh demişse mekruhtur, helal demişse helaldir, haram demişse haramdır veya vacip olarak nazar itibarı alınmışsa vaciptir. Tutup da diyelim sünnet olan bir şeyi bizim farz derecesinde görmemiz ve göstermemiz uygun değildir. Sikkenin kıymetinden başka o hüküm her şeyden müstahnidir. Mesela Bediüzzaman sakal bırakmamış. Bu noktada tenkit edenler var. Onun gibi bir İslam alimi neden sakal bırakmıyor? Cevabında diyor ki sakal bir sünnettir. Yani bu önemli bir nokta. Bazıları farz derecesinde görüyor. Farz derecesinde görebilmek için Kur'an'da bunun yer alması gerekir. Kur'an'da yer almamış. Hadiste var. 5 şey fıtrattandır. Bunlardan birinin de erkeğin sakallı olması. Ve bu sünnet olarak değerlendiriliyor. Gerçi farklı mezheplerde farklı hükümlerde vermişler ama genelde ağırlıklı olarak verilen hüküm bu. Böyle olunca bunu farz derecesinde görmek ve diyelim sakal sünnetini yerine getirmeyen böyle bir alimi bu noktadan insafsızca tenkit etmek elbette uygun değil. Hem de lafız perdazane ve mübalağa cuyane ve ifrat perveranelerin tezyin ve tasarruflarından bin derece müstahnidir. Yani bazıları lafız perverlik yapıyor, mübalağalı bir şekilde anlatıyor ve aşırı ölçülerle değerlendirmeler yapıyor ve bunlar yapılmasını istedikleri bir şey normalde sünnet derecesinde ise farz gibi gösterebiliyorlar. Veya şu yapılmasın diye hoşlanmadıkları bir şey mekruh derecesinde ise haram derecesinde gösterebiliyorlar. Halbuki şeriattaki hüküm neyse onu esas almak gerekir. Dikkat olunsun ki böyle mücazifler nasihat ettikleri vakitte nazar-ı hakikatte ne derece çirkin oluyorlar. Yani özellikle bazı vaizler kürsüde iyilikleri böyle biraz daha mübalağalı anlatayım derken dozajı kaçırabiliyorlar. Veya kötü bir şeyi çirkin göstereyim derken yine dozajı kaçırabiliyorlar.
Ez cümle bunlardan birisi bir mecmai azimde müskirattan yani içkiden tenfir yolunda zecri şer'i ile kanaat etmeden öyle bir şey demiş ki yazmasından ben hicap ettim, yazdıktan sonra çizdim. Kur'an-ı Kerim'de müskirat yani insanı sarhoş eden içki türü şeyler haram kılındığı anlatılıyor. Ve ricsün min ameli şeytan, şeytanın amelinden bir pisliktir. Feçtenibuhu, bu pislikten kaçının deniliyor. Haram mı? Haram. Ama bunu daha böyle nefret ettirmek için, yani insanları içkiden nefret ettirmek için bazı vaizler öyle anlatıyorlar ki Bediüzzaman bile önce ben diyor yazdım nasıl anlattıklarını, sonra yazmasından utandım, çizdim. Ey herif, bu sözlerinle şeriata adavet ediyorsun. Faraza sadik olsan sadik ahmak olursun, aduvvud dinden daha muzırsın. Burada yani kürsüde vaaz eden bir kimsenin bu tür bir anlatımla dine düşmanlık yapmak gibi bir niyeti aslında yok. Dine teşvik için böyle anlatıyor ama sözleri itibariyle şeriata düşmanlık etmiş oluyor. Fayda vereyim derken zarar vermiş oluyor. Eğer diyor sen sadik olsan, yani güvenilir, samimi bir İslam dostu olsan, sadik ahmak olursun, ahmak dost olursun, aduvut dinden daha muzırsın. Din düşmanından çok daha fazla zarar verirsin. Sadik ahmaka Mevlana şöyle bir örnek veriyor. Adamın birisi bir ayıyı kurtarıyor. Ayı da ona diyor ki artık bundan sonra ben senin en yakın dostunum. Daima seninle beraberim. Sana yardımcı olacağım. O da hayır diyor, ben senden herhangi bir şey bekleyerek kurtarmış değilim. Ama ayı ısrar ediyor. Beni dostluğundan ayırma diye. Adam da tamam diyor. Beraber gidiyorlar. Derken ayıyı kurtaran kişi yorulmuş, biraz istirahat edecek. Ayı da onun başında bekliyor. Kimse ona bir zarar vermesin diye. Ama bir sinek geliyor, rahatsız ediyor. Böyle bu tür bir şeyle karşılaşıyor. Ayı önce eliyle bu şekilde kovalamaya çalışıyor ama bakıyor ki bir türlü olmuyor. Derken bir taş alıyor. Sinek onu kurtaran kişinin tam böyle yüzündeyken ayı taşı oraya atıyor. Güya sineği öldürüyor. Ama sineği öldüreyim derken kendini kurtaran kişiyi öldürmüş oluyor. Burada ayının herhangi kötü bir niyeti yok. Niyeti kendisine yardım eden o kişiye yardımcı olmak ve onun rahatsız edilmesini önlemek. Ama bunu yapayım derken onun hayatına kastetmiş oluyor.
Hatime, ey hariçten ve uzaktan İslamiyet'i tenkit etmeye çalışan insafsızlar, aldanmayın, muhakeme edin. Nazarı sathi ile iktifa etmeyin. Yani dıştan ve uzaktan İslamiyet'i tenkit edenler, dinin ayrıntılarını bilemedikleri için yanılabilirler ve acımasız bir şekilde tenkitlerini yaparlar. Biraz önce nazara verilen vaiz türü mübalağalı anlatanları dinledikçe işte din budur deyip oradan da saldırabilirler. Bediüzzaman onlara diyor ki aldanmayın, muhakeme edin. Yani ölçerek, biçerek, değişik yönleriyle meseleyi değerlendirin. Nazarı sathi ile iktifa etmeyin. Nazarı sathi yüzeysel bakış. Yüzeysel bakışta çok aldanmalar olabilir. Mesela sathi nazarla baktığımızda diyelim kocaman güneş, dünyamızdan 1 milyon defa daha fazla büyük olan güneş bir tepsi gibi görülüyor. Nazarı sathiyle bakarsan güneş bir tepsi kadardır diyeceksin. Ama ilim gözüyle bakarsan dünyamızdan 1 milyon defadan daha fazla büyük diyeceğiz. Nazarı sathi dini konularda da insanların aldandığı bir alandır. Zira şu sizin bahanelerinize sebep olanlar lisan-ı şeriatta ulema-i su ile müsemmadırlar. Ulema-i su kötü alimler demek. Kötü alim, hani yarım doktor candan, <laughs> yarım hoca dinden eder diyorlar. Adam yarım doktorsa verdiği hapı kullanan hapı yutuyor ve zarar görüyor. Hoca görünümündeki kişi de dini o kadar derinlemesine bilmiyorsa zarar veriyor. Belki niyeti fayda vermek olabilir ama neticeye bakılır. Netice zarar veriyor. Bir de ulema-i su şu anlamda da kullanılıyor. Din ile dünya avına çıkanlar. Yani böyle dini kendine malzeme yaparak kendine bir geçim vasıtası yapmak gibi ve oradan faydalanmak gibi art niyeti olanlar, bunlara ulema-i su deniyor. Tabi hemen her alanda yetkin olmayan, ehliyete haiz olmayan kimseler de olabilmektedir. Veya ehliyet almış ama diyelim araba ehliyetini düşünelim. Fakat araba kullanmayı doğru dürüst bilmiyor. Trafiğe çıktığında bir trafik canavarı oluyor. Benzeri bir şekilde diyelim ilahiyatta okumuş, nasılsa bitirmiş, nasılsa vaizliği kazanmış ve bu kürsüde vaaz ederken trafik canavarının ortalığı kırıp geçirmesi gibi bu da dinin hükümlerini adeta kırıp geçiriyor.
Onların muvazenesizlik, zahir perestliklerinden neşet eden hicabın maverasına bakınız. Yani ulema-i su meseleleri dengesiz olarak değerlendirir. Bir de zahire göre değerlendirir. Siz bunun arka planına bakınız. Göreceksiniz ki her bir hakikat-ı İslamiye Necm-i Münir gibi, yani böyle aydınlatan bir yıldız misali bürhan-ı neyyirdir. Parlak bir delildir. Nakş-ı ezel ve ebed üzerinde görünüyor. Evet, kelam-ı ezeliden gelen ebede gidecektir. Kur'an-ı Kerim kelamı kadimdir. Allah'ın ezeli kelamı ve kelamı ezeliden gelen ebede gidecektir. Yani Allah'ın hükümleri bütün zamanlara hitap eder. İnsanların kanunlarında zaman zaman değişmeler oluyor. Anayasanın maddeleri bile değişiyor. Ama Kur'an doğrudan fıtrata hitap ettiğinden, insan fıtratı da değişmediğinden, diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de 14 asır evvel harama bakmak yasaklanmış, günümüzde caiz diyemeyiz. İnsan aynı insan, haram aynı haram. Veya içki Kur'an-ı Kerim'de kesin bir şekilde yasaklanmış. Günümüzde artık insanlar daha akıllı, ölçülü içiyorlar, zarar vermiyorlar diyemeyiz. İnsan aynı insan. O zamankiler de sarhoş oluyordu, günümüzdekiler de sarhoş oluyor. Bu açıdan baktığımızda Kur'an'ın düsturları, kanunları gerçekten ezelden gelmiş, ebede gidecek. Fakat esefa maalesef hubbu nefis ve taraftar nefis ve acz ve enaniyetten neşet eden teberri nefisle kendi kabahatini başkasına atıyor. Hubbu nefis, nefsi sevmek, taraftar nefs, nefse taraftar olmak, acz ve enaniyetten neşet eden teberri nefis ile kendi kabahatini başkasına atıyor. Teberri nefis, suçu kendine almamak. Peki bu nerelerden kaynaklanıyor? Nefsini sevmekten, nefse taraftar olmaktan, acizden ve enaniyetten meydana geliyor. Şöyle, yanlışa muhtemel olan sözünü veya hataya kabil olan fiilini bir büyük zata veyahut muteber bir kitaba, hatta bazen dine, çok defa hadise, en nihayet kadere isnat etmekle kendini teberri etmek istiyor. Yani ben şöyle yaptım ama şundan dolayı yaptım. Hatanın müdafası cihetine gidiyor. Yanlışa muhtemel olan sözünü veya hataya kabil olan fiilini bir büyük zata, Ya falan şöyle demiş. Ya ben böyle söylüyorum demiyor da falan şöyle demiş. Onun nüfuzundan bu şekilde istifade etmek istiyor. Veyahut muteber bir kitaba, yani ben diyor işte falan kitapta İbn Abidin'de gördüm, hüküm böyle. Halbuki orada belki zayıf bir görüş olarak nazara verilmiş olabilir. Hatta bazen dine, din böyle söylüyor diyerek kendi yanlış algısını din gibi gösteriyor. Çok defa hadise, yani isterse insan hadisi yanlış da anlayabilir. Bilerek belki yanlış anlamak istemez ama vakada pek çok kişi hadislere yanlış mana verebiliyor. Yani diyelim ki yemeği çok seviyor, kilolu ve <laughs> buradan hadisten kendine delil çıkarıyor. Peygamberimiz diyor buyurmuş ki kuvvetli mümin zayıf müminden daha hayırlıdır. Halbuki kuvvetli mümin kilolu mümin demek değil. En nihayet kadere isnat ediyor. Kader böyleymiş. Bu tabii yanlış. Şu noktada yanlış. Hazreti Ömer devrinde birisinin bir hırsızlığı açığa çıkıyor. Ceza uygulanacak. Can havliyle diyor ki ya Ömer ben ne yapabilirim? Kaderim benim buymuş. Hazreti Ömer cezayı uygulatıyor. Ardından bir de sopa cezası veriyor. <laughs> Bu da diyor Allah'a iftira ettiğinden dolayı. Kader insanı kötülüğe zorlamaz ki. Haşa sümme haşa, nurdan zulmet gelmez. Kendi aynasında görülen yıldızları setretse de semadaki yıldızları setredemez fakat kendi göremez. Yani din nurdur. Oradan haşa karanlık gelmez. Ama diyelim ki kendi aynası parlak değil. Gökyüzünde yıldızlar var. Normalde aynaya yansır ama ayna kirli olduğunda aynada bir şey görülmüyor. İşte insanların zihin aynası, idrak aynası günahlarla kirli, başka fikirlerle kirli. O zaman dinin hakikatleri, yıldız misal parlak hakikatleri oraya yansımıyor. Ey muteriz ağa, ağlamak isteyen çocuk gibi veya intikam isteyen kinedar düşman gibi bahane mahane aramakla hilaf-ı şeriatla vücuda gelen ahvali ve sui tefehümden neşet eden şübehatı senet tutmak, İslamiyet'e leke getirmek pek büyük insafsızlıktır. Burada dine itiraz etmek isteyenlere verilen bir cevap var. Ey itiraz eden kişi, ağlamak isteyen çocuk gibi. Yani küçük çocuklarda bunu hepimiz tecrübeyle görmüşüzdür. Çocuğun ağlaması için illa bir bahanesi olması gerekmiyor. Durduğu yerde ağlar.
Haklı mı? Değil ama çocuktur. Dolayısıyla canı ağlamak istediğinde ağlar. Bazıları da İslamiyet'i tenkit ederken bu çocuğa benziyor. Haklı hiçbir tarafı yok ama kendini haklı zannediyor. Veya intikam isteyen kinedar düşman gibi. Yani kin tutan bir düşman intikam peşinde. Bu haklı bir gerekçe aramaz ve bir şekilde ceza vermek ister. Şerata muhalif vücuda gelen durumları ve yanlış anlamaktan meydana gelen şüpheleri senet tutmak, İslamiyet'e leke getirmek pek büyük insafsızlıktır. Zira bir Müslümin her bir sıfatı İslamiyet'ten neşet etmek lazım gelmez. Yani ideal olanı bir Müslümanın bütün sıfatlarının da Müslüman olmasıdır. Müslüman doğru olmalı, Müslüman emin olmalı, Müslüman işini düzgün yapmalı. Bu işin ideal boyutu. Fakat realitede böyle mi? Değil. Neticede Müslümanın da nefsi var. Şeytan Müslümanla elbette uğraşıyor. Belki diğerleriyle uğraştığından daha fazla uğraşıyor. Böyle olunca bir Müslümanın da bir takım hataları olabilir. Ama bu hataları dine fatura yapmak uygun değil. Ama tabii bu noktada özellikle dini temsil eden, dinde önde görülen şahısların hataları daha dikkat çekici oluyor. Onların hataları şahıslarıyla sınırlı kalmıyor. Onların şahsında dine büyük hücumlar yapılabiliyor. Böyle olunca onların sorumluluğunun diğer Müslümanlara göre daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Öyle görülüyor ki bize düşen dini düzgün bir şekilde anlamak ve düzgün bir şekilde uygulamaktır.